Alanya'da kayalıkların üstüne bakın. Keçilerle birlikte insanlar birlikte denize giriyor. Kayalıkların üstünü ve şu taşın üstündeki gencin bulunduğu yere bakın. Keçileri göreceksiniz. Keçilerle birlikte insanlar. Evet. Onların da hakkı tabi. Denize girmek. Bunlar yaban keçisi. Bakın iki tane de oradan geliyor. Burası Alanya Kleopatra plajı. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Sadece insanlar yok. Evet, keçiler de var. Teleferik bir taraftan. Güzel bir ortam oluştu. Oradan iki tanesi bak erkek. Gördünüz mü?
Hocam nasılsınız?
Sağ ol canım, sen nasılsın? Ne var ne yok?
Keçileri çekiyorum.
Oğlum YouTube. Sen benim kanalıma abone misin?
Aboneyim hocam.
Aferin.
Atacak mısınız bunu?
Atacağım. Evet.
Beni de çekin hocam.
Tamam geç. Bu da öğrencim. Yo, yakala keçinin birini. <laughs> Evet, bunlar Kurban Bayramı'ndan kurtulan keçiler tabii ki. Bugün Kurban Bayramı'nın dördüncü günü.